Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Do Not DİSTRUB üç oynuyoruz. Komşuyu rahatsız edeceğiz gene. Aha, rakun. <laughs> Oha. <laughs> Şimdi şunu yapalım. Ateş yandı. Aha. Aha, kuyruğu da yandı arkadaşlar. Oyunun sesi gitti lan. Arkadaşlar, oyunun sesini bozdum. Neyse, boşver. Aha, saz çalıyor. Yılan. Ben acaba oyunun sesini nasıl bozmayı becerdim? Neyse. Ateş yandı. Gene sönmüyor. Bence ben bir şey yaptım arkadaşlar. Ben ne yaptım lan? Neyse. Hemen şurada bu bum bu bum bu bum bu bum. Aha, disko topu. Bismillah. Oha. Şöyle daha çok rahatsız edelim daha. Çok bu olmuştu.
Kafanda su kaldı ama ya. Bunda nasıl bu kadar çok var ya? Aa, üç tane kalmış arkadaşlar. Üç tane. Onları da şöyle teker teker basalım. Aha. Bir tanesini bulduk. İki tane kaldı arkadaşlar. Şimdi de bu oynuyor. Az önce yılan oynamıştı. Arkadaşlar bakın. İki tane kaldı. Şimdi ikişer ikişer bulalım. Ya bu olmuştu ya. Marshmallow yapacak. Yanıyor. Suya atla suya. Niye bize kızıyor? Biz mi yaktık? Aynen o, o da olmuştu. Marshmallow time. Arkadaşlar bulunmuyor şu iki tanesi ya. Yeah. Şuralarda mı? Arkadaşlar bir iki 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 bir iki. E bunu da yaptı. Şu ağaçlara yapılıyor mu acaba? Ağaçlara yapılmıyor. Bunlar ne ya? Anlamadım. Şu iki tanesi. Şimdi şu çalıyla bunu yapacağım. Kar, bu da olmuştu. Ağaç kakan. Midaydı. Herhalde oydu. Hı hı. Şimdi sadece bu. Bunda da sağ sarılıyor. Değişik bir şey denedim ama olmadı. Şimdi daha değişik bir şey.
Ana! Ser dünyada patladı. Bakalım. Evet. Bu ne acaba? Bu da mı öyle bir şey? Çünkü her şeyi bulduk. Arkadaşlar hemen yapacağım böyle. Direkt bir tane şeye basacağım. Bu pek sinirlendirmiyor. Şu rakun çok sinirlendiriyor. Dırırı, rı, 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 bu. Ağaç kakan da sinirlendiriyor bunu. Niye sinirlenmiyorsun lan? Sinirlensene alo. Bence bu sinirlendirir. D, R, R. Tık tık bum bum bastik. Dadam dadam dastik. Bum bum bastik. Dadam dadam dadam. Babam babam babam. Babam kızan kızan. Aha disko topu. Arkadaşlar eğer olmazsa videoyu kapatacağım. Bu bu bu.
Arkadaşlar olmadı. Değil mi? Olmadıysa bırakacağım. Neyse arkadaşlar, olmadı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.